Baba beni niye çağırttın?
Bir seferde verdiğim işi becer be. Bazen benim oğlum olduğundan şüphe duyuyorum. Yine batırmışsın ortalığı.
Elimden geleni yaptım, mekan sıkıntılıydı.
Bir tek sıkıntı sana değil mi? Bir tek sıkıntılı problemli yer senin değil mi? Halil nasıl becerdi peki? Bak işte burada. Restoran kâra geçmiş. Açıkça söyle. Halil gibi çalışmıyorum, Halil gibi çabalamıyorum de. Utanma. Ya da kafam basmıyor de, çıkışın içinde. Ya o çocuk gece gündüz çalıştı be. Ya sen? Haytalık, hovardalık peşindesin. Tırnaklarımla kazıya kazıya getirdiğim işletmeyi çöpe çevirmeden rahat etmeyeceksin.
Daha çok çalışırım baba, söz.
Gerek yok. Bundan sonra bütün işleri Halil'e bırakıyorum. Sen de git. Nerede gezmek istiyorsan orada gez.
Senin oğlun benim ben. Alper Kazancıoğlu. Halil Fırat değil.
Yapacak bir şey yok. Meseleye duygusal bakmayacak kadar yıllardır iş hayatının içindeyim. Halil'e verdiğim restoran batmak üzereyken kâra geçti. Ya sen? Kâr eden restoranı batırdın. Bir de kalkmışsın senin oğlun benim diyorsun.
Varsa yoksa Halil.